Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Bildiğiniz gibi size alışveriş, tasarruf, mutfak videoları çekiyorum. Bugün de küçük bir alışverişle geldik. 1200 lira kadar ama temel ihtiyaçlar. Şöyle bir koli yumurtam bitmişti. Bizim evin temel besini yumurta ve patates. Biz çok tüketiyoruz. Çok da seviyoruz. Bir koli yumurta. Kağıt havlu. Şöyle atayım, birazdan çekerim. Hatta şöyle. Evet. Ondan sonra şöyle bir göstermeyeceğim. Kişisel bir ihtiyaç. 104 lira da buydu. Karabalık alışverişi arkadaşlar. Tamamen. Ve burada ıslak mendiller. Kaç tane? 4 tane aldım. Bizim evde en çok kullanılan şeylerden yine biri. Evet arkadaşlar. Ay, bu ara böyle her ne kadar tasarruf edeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız desek de yapamadığımız bir süreçteyiz. Ama gerçekten temel şeyler bitiyor yani. Benim elimde olan bir şey değil. Ay, bu saatten sonra biraz daha dikkatli olmam lazım. Çünkü şeyden nedir adı? Ödemelerim, borçlarım falan var bu ara biraz. Onları biraz değil, bayağı bir biraz. <laughs> Bayağı bir çok. O yüzden onları ödemeye artık yavaş yavaş başlamalıyım. Şöyle 2 deste maydanoz. Bizim köyde arada badanoz falan derlerdi. Ay, acılı zannettim. Bir tane ketçap. Ve yine bizim evin temel besin kaynaklarından bu sefer de peytaş aldık. Peytaş nereninmiş? Türkiye. Peytaş nerenin? Aydın'ınmış. Peytaş'ın kaşar peyniri. Bisküvi alacağım bir de. Şöyle 3 tane eti çikolata. 3 tane de Wanted çikolata.
Abur cubur olarak bir tek bunları alabildik. Ondan sonracığıma bir torbada patates aldım. Hemen göstereyim. Şöyle çeviriyorum. Şurada bir torbada patatesimiz veriyorum. Şöyle bir alışveriş. 1000 küsür liralık bir alışveriş. Çikolatalar, ıslak mendil, kağıt havlu, açıkçası şey için, yani evden artık şey yapmak için şey yapacağım arkadaşlar. Evdeki yemeklerimden böyle bir liste tarzı bir şey hazırlayacağım. Hangi yemekleri yapacağımı bundan sonra listemden bakıp bakıp yapacağım. Öyle düşünüyorum. Zaten şeyler kolay. Eşimin nöbet günleri falan kolay. Onlar da şey yapıyoruz. Çocuğumun sevdiği şeyleri işte kumpirdir, şudur budur falan. İşte benim de yeşil fasulyedir, sebze türüdür ya da eşimin sevmediği benim sevdiğim şeyleri o ara yapıyorum. Valla mutfağı bu şekilde ayarlamayı düşünüyorum bu aralar. Böyle yani markete gitme olayına ara vermeyi planlıyorum ama şey var. Yani buzdolabındakileri tüketmek istiyorum arkadaşlar. Bunun için böyle videolar, içerik üreticilerini falan da görüyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Çok da güzel yapıyorlar. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Ne kadar başarılı oluyorum, ne kadar olamıyorum. Videoları izleyip beraber değerlendirip göreceğiz. Yani gerçekten bu tüketim olayının, tüketim çılgınlığının bir sonu yok. Ve hani kredi kartı kullanmıyorum diye çok rahattım. Kredi kartı kullanmıyorum falan ama şeyi fark ettim. Bankamatik kartı da kredi kartı gibi kullanabiliyoruz. O yüzden onda da hani böyle harcama yaparken biraz şuursuz olabiliyoruz. Böyle mümkün olduğu kadar nakit günlük limitler belirleyip harcadığım videolarımı bilenler bilir. O şekilde gitmeye çalışacağım. Bakalım neler yapacağız. Nasıl yapacağız? Buzdolabımdakileri kullanıyorum. Partlarına geçeceğiz diye düşünüyorum inşallah. Yani irademe sahip çıkabilirim. Gidip dışarıdan bir şeyler hazırlamam. Böyle canlarım. Evet canlarım, çekmeyi unutmuşum. Sabah eşim poğaça almıştı. Bir de patila almıştı. Patilayı yediler. Poğaça ve simitten de bu kadarcık kaldı. Bunları da buzluğa atacağım. Yemeğin olmadığı bir gün ya da kahvaltıya bir şey uyduramadığım günler çıkarıp tüketiyorum. Evet arkadaşlar, ben gittim. Kalan eksiklerimi de aldım. Geldim. Şöyle yufkacı abladan yufka aldım. Ay kış geldi, bu sivrisinekler hala bitmedi.
Ya abinin çok sigara içmeden bir parmağı böyle turuncu gibi olmuştu. Ondan bir huy kaptım. Ah şu gıda işinde ben çok pimpiriyim yemin ederim. Of neyse. Yine yufkacı ablam yoktu. Çıkış saatine şöyle üçgen yufka aldım BİM'den. Bunlar takdir edersiniz ki beslenme şeyleri. Şöyle süt aldım. Arkadaşlar Elazığ'daki sütü internetten araştırdım. Önce Evet arkadaşlar, önce böyle boykot olan bir firma üretiyordu. Baktığımda yeni firma boykot değildi. Araştırdım ve o şekilde dost süt aldım yani. Dimes. Ana 7 tane almışım. Ben de diyorum çocuğum niye 7 7 diyor. Şöyle 3 2 4 tane beslenmelik kayısı suyu. 3 tane de ben bunu yine hafta içi kendim de gittiğimde alıyorum. 3 tane de Dimes'in vişnesinin ambalajı çok tatlı olmuş. Ben beğendim. 3 tane de Dimes'in suyundan almışız. Neydi? Vişne suyundan. Burayı da harcadım ve geldim. Allah bin ay ay bereket versin. Böyle alışverişimi yaptım. Bu alışverişten sonra uzun süre dışarıyla iletişimimi kesmeyi düşünüyorum. Umarım yapabilirim, başarılı olurum. Böyle. Süt aslında bir iki tane daha alsaydım keşke. Süt çok seviyorum da bu aralar kullanmıyordum. Ama kullanacağım artık. Böyle canlarım. 7 tane meyve suyu aldım. Bir iki tane de süt vardı. Bu şeyi geçiştiririz. Böyle. Evet arkadaşlar, bu da bu akşamki menü. Evde ne varsa onu yapmaya devam ediyorum. Tasarruf günleri başlamıştır. Dün makarna, bugün tavuk buldum buzlukta. Böyle bu şekilde hazırladım. İnşallah telif gelmez vallahi televizyondan. Böyle canlarım. Bu pirinç pilavı, salata ve tavuk. Bugünkü menümüz bu.
Evet arkadaşlar, süslü sofralardan uzak, evde ne varsa onu yaptığım serime devam ediyorum. Buzluktan poğaça çıkarmıştım beslenme için ama bugün okula gitmiyoruz. O yüzden kaldı onlar. Şöyle patates közleme yaptım. Biz bunu çok seviyoruz. Airfryer'de direkt ve zeytin. Bize afiyet, bal, şeker olsun. Evet arkadaşlar, dolapta ne varsa onu yapıyorum. Alışveriş yapmıyorum serime. Bugün de devam ediyorum. Dolabımda bumbar vardı. Çıkardım. Şimdi bumbar yiyeceğim. Bize afiyet olsun. Eşim nöbetçi olduğu için bugün nöbet günlerinde yapıyorum. Daha böyle küçücük küçücük poşetlemiştim birazcık. Onları da bitirmek üzereyim. Böyle oturup şimdi bumbar yiyeceğim. Vallahi çok canım çekti. Dayanamadım. Isıttım. Evet efendim. Alışveriş yapmıyorum. Evde ne varsa onu pişiriyorum vlog. Böyle devam ediyoruz. Şey almıştım biliyorsunuz. Neydi kız? Yufka. Ohuhuhuhu. Hop. Onları patilaya çevirdim. Siz de gözleme, biz de patila. Şimdi bunu kuzucuğumla oturup yiyeceğiz. Sabah bumbar yedim. Tepemden yemin ederim kolesterol fışkırıyor. Evet canlarım, şurada birazcık balım var. Bir tane poğaça ısıtırken tavada yaktım. Şöyle bir de sıcak sıcak gözlemem. Bize afiyet olsun. Evde ne varsa gerçekten buzdolabından takılınca çeşit çeşit şeyler çıkıyor. Vallahi alıp alıp atıyoruz. Attıklarımı <laughs> ben şimdi tüketiyorum. Evet arkadaşlar, hala dışarıdan alışveriş yapmıyoruz. Alışveriş yapmıyoruz. Evden yiyoruz. Mısır saati. Mis gibi. Merhabalar arkadaşlar. Ben geldim. Harcamasız gün deyip alışveriş poşetleriyle geldim. Harcamasız gün güzel ama gerçekten nasıl diyeyim? Çocuklu evlerde özellikle gerçekten hani mümkün olmuyor çok fazla. Bir kapının önüne çıktım. 811 lira harcadım geldim. Çünkü bugün ben melemen yapacaktım ama kuzucuğum köfte istedi. O yüzden kıyma falan aldım gittim. Şöyle 3 tane ekmek çıtır çıtır. Ekmeğin tanesi 10 lira arkadaşlar.
Midemiz falan ağrıdığında falan ya da ani açlık krizlerinde şey seviyorum. Çubuk kraker ve sadece bunu seviyorum. Çubuk krakerin de tanesi 5 liraydı. 10 lirada çubuk krakerler. Bir tane üçlü maya aldım. Ne kadar? Maya 10 lira görünüyordu. 25 liraymış. Neyse. Ben 10 lira değdi gözüme orada, bilmiyorum. Böyle canım salatalık, daha doğrusu cacık çekti. O yüzden böyle biraz salatalık aldım. Salatalık 37 liraydı. 20 liralık olmuş bu. Yeter. Ve iki tane de şöyle yarımşar kiloluk normal kıyma aldım. Normal kıymanın kilosu an itibariyle Elazığ'da Doğanlardan aldım bu defa. Karabalık ya da Misaş değil. O da yerel bir market. Gerçekten yerel marketlerden alışveriş yapmayı daha çok seviyorum. Ürünleri güzel olduğu sürece. 700 TL de bu kıyma. İki tane ayrı ayrı aldık. 350, 370. İşte toplam 811 lira. Normal kıyma. Birine bugün köfte yapacağım. Cızbız köfte. Birini de ya kaşık kaşık ayırırım ya da ikiye bölerim. Antep tava yaparım. Bilmiyorum. Evet, öyle düşündüm yani, yemeklik evde bulunsun dedim. Bulunmasa da zor oluyor yani. Evet canlarım, toplam bugünkü alışverişim, yine kıymam yanıma kar. Yoksa yine ortada pek bir şey masa bu kadar tutmuyor. 811 TL canlar burası. Evet arkadaşlar, bu akşamki menümüz köfte, patates ve cacık. Bize afiyet olsun. Yarım kilo kıymayla yaptım. 350 TL falandı maliyeti bize. Böyle.
Her türlü engeli kolaylıkla aşabilir.